Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk güzel bir programla start almıştı. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. on koşuluk programla tamamlanacak. Ben Adana akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce sizlerden izlemekte olduğunuz bu kanala, yani ücretsiz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Sevgili yarışseverler, kanalımızdan sizlerin de faydalanması adına, kanalımıza abone olmanız adına biliyorsunuz YouTube'da bir topluluk sayfası var. Aynı Facebook sayfası gibi kullanılan bir topluluk sayfası var. Buraya zaman zaman tuttuğum safkanları paylaşıyorum, izah ederek paylaşıyorum. Mesela şu şekilde yazıyorum. Son yarışında sonlarda yap-, yaptığı atakları çok beğendiğim, bugün uygun grupta sonlarda yapacağı etkili ataklarla bu grubu be-, geçmesini beklediğim diye telkinde bulunarak sizlere inandığım safkanları paylaşıyorum ve arada şablon şeklinde altılı paylaşıyorum topluluk sayfamızda. Sizlerin topluluk sayfasını görebilmeniz, sizlerin topluluk sayfasında paylaştığım, e, gönderilere ulaşabilmeniz için kanalımıza abone olmanız, yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklayarak ve orada kişiseli tıklayarak arkadaşlar kanalımızda topluluk sayfamıza yüklediğimiz bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. Size özel olarak bildirim gelecektir. Kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler diyerek ben Adana akşam yarışları analizime geçiyorum. Adana'da on koşuluk güzel bir program mevcut sevgili yarışseverler. Ben ikinci altılı ganyan analizime geçeceğim. İkinci altılı ganyanda dört çim koşu mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim piste koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Burada öncelikli beğenimi kazanan isim Bosporus'un torunu Evet, Win Revin Win'in temsilcisi bir numaralı Batı Kasırgası. Özellikle aksiyonlarını çok beğendim. Bugün Vedat Abiş idaresinde birbirine yakın grupta benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine on iki numaralı Shadow on the Wind isimli safkan da çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Bugün Burhan Kılınç idaresinde ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine üç numaralı Harlan Draka bugün Özcan Yıldırım idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Bu üç safkan dışına çıkarsa ben iki numaralı Daylight Right, evet iki numaralı Daylight Right ve altı numaralı Let Crops Light isimli ekürü safkanlardan altı numaralı Let Crops Light isimli safkanı da sizlere öneriyorum. Altılı Ganyan ilk ayağı bir, on iki, üç, iki ve altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Burada esasında çok kaliteli bir kan hattı var arkadaşlar. Sıkmadan koşuluyor safkan. Evet arkadaşlar, bence çok kaliteli bir isim. Gürsu'yla da anne baba bir kardeş. Evet, Gürsu isimli safkan biliyorsunuz yarış hayatı boyunca bir milyon sekiz yüz yirmi beş bin lira civarı para kazanmıştı. Onunla kardeş yedi numaralı Özgür Su. Arkadaşlar gerek yedi numaralı Özgür Su gerek ekürüsü sekiz numaralı Silahlı gerçekten çimde etkili isimler. Biliyorsunuz sekiz numaralı Silahlı da e, güzel koşuda, Hatay koşusunda güzel bir ikincilik yaparak sürprize imza atmıştı. Bugün öncelikle şansı ekürü safkanlardan yedi numaralı Özgür Su'ya vereceğim. Tam mesafesinde koşuyor olup yine alternatif banko olarak yazılabilir. Yine misli altılılara da e, banko olarak denenebilir isimdir sevgili yarışseverler. yedi numaralı Özgür Su'ya rakip olarak zor bir safkan, özellikle boynu uzun, yani güç isteyen bir safkan ama bugün İşman Çizik idaresinde piste çıkacak olması avantaj sağlamış safkana. on numaralı Yeşil Elma, bir aya bakan torunu, bir Kurtel temsilcisi bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine uzun zaman ara vermesine rağmen kalitesiyle bu grupta etkili olmasını beklediğim bir numaralı Adı var da yine ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine iki numaralı Deniz Şövalyesi Ve altı numaralı Ömer in My Heart isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade dokuz yarışı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu. Arkadaşlar burada dört numaralı Regardless özellikle bu sene tam istediği formu bulamasa da bu gruptan üstün karakteriyle dikkat çeken bir isim. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Güzel galoplarıyla da göz doldurdu. Ben bugün dört numaralı Kaptan Rio temsilcisi dört numaralı Regardless'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine çok beğenimi kazanan bir safkan, vermeden geçemeyeceğim. Bir numaralı Compiler. Arkadaşlar bu safkan kumda sadece bir kere geçildi. Bugün Vedat Abiş idaresinde sürprize imza atabilir. Dikkat diyerek ikinci şansı bir numaralı Compiler'a vereceğim. Ve üç numaralı Luminary'de yine bütçe durumunuza göre değerlendirebileceğiniz isimlerden diyerek altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim piste koşulacak handikap on beş yarışı. Sizlerden çok kısa bir şey rica edeceğim. Yeni bir kanal açtım. Bu kanalımıza abone olmanızı, bu kanalımıza destek olmanızı rica ediyorum. Yeni kanalımıza geçiş yapmak isteyen arkadaşlarım videonun sonunda burada çıkacak videoya tıklayarak geçiş yapabilirler. Ya da şu anda köşede çıkacak yazıya tıklayarak orada abone ol butonunu görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni kanalımıza bütün yarışsever arkadaşlarımızdan destek bekliyorum diyerek ben Altılı Ganyan'ın evet arkadaşlar dördüncü ayağına geçiyorum. Burada da bir numaralı üç Güzel. Esasında bu gruptan kaliteli, bu gruptan nitelikli bir safkan son yarışını kumda kazandı. Çim kum ayırmadan koşabilen, gerçekten bastığı yeri bilen, sonlarda özellikle çok güzel ciğerini çok iyi kontrol edebilen bir isim. Bugün Kadir Demirel idaresinde ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine misli kuponlara da banko olarak denenebilecek bir isimdir. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine takip ettiğim bir isim, beğenimi kazanan bir isim, Palas torunu Kayızbert temsilcisi iki numaralı Engerek. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine beş numaralı Malya Güzeli, form durumunu çok beğendiğim bir isim. Bugün Özgün An temsilcisi beş numaralı Malya Güzeli de üçüncü şans vereceğim isim olacak. Burada sürpriz arayan arkadaşlarıma dokuz numaralı Uçan Naz, özellikle Mehmet Salih Çelik idaresinde dikkat edilmesi gereken bir isim.
Değişik karakterde koşan bir safkan. Bugün dördüncü şansı bu isme vereceğim. üç numaralı Bersun Ateşi ve bomba olarak da altı numaralı Macarovic isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak satış bir yarışına geçiyorum. Burayı banko bir isme yer vereceğim. Özellikle neden banko verdiğimi sizlere izah edeceğim arkadaşlar. Sayın Kasım Gümüş'e ait Dilim'in torunu Lionheart'ın temsilcisi üç numaralı Caravaggio bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak. Son yarışında özellikle sonlarda en gerilerden, dış kulvardan yaptığı çok güçlü ataklarla göz doldurdu. Bugün Vedat Abiş idaresinde çıkacak olması büyük avantaj getirmiş ve mesafenin de uzamasıyla bana göre sonlarda yapacağı düzgün aksiyonlarla bu grubu rahat geçecektir. Yani bana göre bu gruptan daha nitelikli, daha üstün bir safkan. Ben bugün altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç numaralı Caravaggio isimli safkanı riske ediyorum. Sizlere de günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusuna geçiyorum. Programın kapanış koşusuna geçmeden önce sizlerden yine ricam var. Özellikle sizlere şunu ifade etmek istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarım köşemiz var. Grubumuz aylık yüz liradır. iki aylık yüz seksen liradır. Evet, yüz seksen liradır arkadaşlar. üç aylık katılımda iki yüz liraya düşüyor. Yani üç aylık katılımda grubumuz altmış altı liraya düşüyor aylık. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamlarla değil de yazı ile ifade edelim. Yani telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de kelimelerle yazalım arkadaşlar. Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini bana yollamak istiyorsanız Gmail adresimizden e, yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com. Bu adrese telefon numarası bilgilerimizi normal rakamsal olarak da yollayabilirsiniz. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada çok çok beğenimi kazanan bir isim oldu.
Acaba banko versem mi diye de beni düşündürdü. Özellikle anne babası Night Shift. Night Shift kısa mesafelerde inanılmaz bir safkandı. Bilmiyorum, tanıyan arkadaşlarımız vardır mutlaka. O on iki numaralı Son Z bugün özellikle son yarışını çok beğendiğim on iki numaralı Son Z'yi yarışsever arkadaşlarıma ilk şanslı safkan olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim de yine bir Mendip temsilcisi. Evet, yine Royal Abjar, yani kumcu bir anne kanatlı olmasına rağmen ben bir numaralı Çetinel'in de aksiyonlarında, evet düzgün aksiyonlarında çim aksiyonları sezinledim. Bugün bir numaralı Çetinel'i ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Ve son isim olarak da burada üç numaralı Hard Mat isimli safkanı öneriyorum. Yani burayı da on iki, bir ve üç şeklinde değerlendiriyorum. Arkadaşlar bu altılıları, bu altılıyı nasıl ufaltabiliriz? Nasıl ufak altılı yapabiliriz? Bu konu hakkında çok kısa bir açıklama yapacağım. İlk ayakta yine bir numaralı Batı Kasırgası, on iki numaralı Shadow of the Wind, üç numaralı Harlan Draka ve iki numaralı Daylight Rich isimli safkanlar bana göre mutlak suretle yazılmalı. Yani buradan bir safkan çaldık. İkinci ayakta yedi numaralı Özgür Su riske edilebilecek bir safkan. Yani bankoda yazabilirsiniz ya da burayı az safkanla geçeyim derseniz yani bir safkan çalabiliriz anca. Çünkü yedi numaranın gelmemesi durumunda karışacak bir yarış. Özellikle on numaralı Yeşil Elma, bir numaralı Adı Var ve iki numaralı Deniz Şövalyesi. Buradan da bir safkan çalmış olduk. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında dört numaralı Regardless, bir numaralı Compiler ve üç numaralı Luminary'yi ayırmadan yazacağım. Dördüncü ayakta bir numaralı üç Güzel, iki numaralı Engerek, yine beş numaralı Malya Güzeli ve dokuz numaralı Uçan Naz'la birlikte üç numaralı Bersun Ateşi'nde yazacağım. Beşinci ayakta üç numaralı Caravaggio ve son ayakta da on iki numaralı Son Z, bir numaralı Çetinel. Eğer büyük gelmediyse üç numaralı Hartmet'i de yazalım. Ufak oynayacaksak on iki bir yeterli olacaktır diye düşünüyorum sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı tatiller dilerim. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.